Eğer Sayın Davutoğlu o konuların açılmasını isterse ona çok açık, net bir çağrıda bulunuyorum. Onun arzu ettiği bir televizyon kanalında, onun arzu ettiği gazetecilerle yan yana geliriz. Oturur konuşuruz. Bana açıkla derse yüzüne karşı açıklarım. Sayın Davutoğlu burada kalsın bu bilgiler dediği için bu açıkla dese de ben açıklamıyorum. Ama illa açıklamamı istiyorsa beraber çıkalım bir televizyon kanalına. Kimin doğru söyleyip söylemediğini zaten vatandaş bizim gözümüze bakınca anlayacaktır. Kim samimidir, kim samimi değildir görecektir.
Yani ilk defa duyduğunuz bilgiler miydi bunlar yoksa bildiğiniz şeylerdi?
Hayır, hayır ilk defa, hayır bazı konular ilk defa duydum. Onu da söyleyeyim. Bir iki konu ilk kez duyduğum şeylerdi ve emin olun ürperdim. Ha, böyle bir şey olamaz dedim ama maalesef olmuş bunlar.
Yani bu Ankara katliamı meselesiyle ilgili mi detaylar konusunda?
Yok, hayır, hayır. Yani Ankara katliamına benzeyen diğer katliamlarla ilgili.
Suruç'la ilgili falan mı?
Yani işte neyse. Evet.
Perde arkası bilgiler o zaman öyle mi? Yani onların, o olayların perde arkası bilgileri mi?
O konulara fazla girmek istemiyorum. Yani daha fazla ayrıntı şu aşamada doğru değil. Ama Sayın Davutoğlu gelirse beraber ben açıkla derse hiç en ufak bir tereddüt duymadan açıklarım.
Peki bununla ilgili son olarak şunu sorayım efendim müsaadenizle. O konular yine iktidarın zafiyetlerinden ve güvenlik önlemleri almamasından kaynaklı şeyler miydi size anlattıkları?
Evet, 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 evet.
İtiraf gibi yani aynı zamanda öyle mi?
Yani gibi değil.
İtiraf.
Evet. Devletin gelenekleri neyi gerektiriyorsa ben o geleneklere uyarım. Sayın Davutoğlu gelir oturur, beraber otururuz. Buyurun açıkla der, ben de açıklarım.
Şimdi orada şöyle bir tartışma da olmuştu. Yani bunları açıklamak devlet adamlığına sığmaz. İşte bunları açıklayan kişiye hiç kimse inanmaz, kimse de güvenmez, hiçbir şey de paylaşmaz bundan sonra gibi ifadeler kullandı size hitaben.
Ben zaten açıklamadım ki. Zaten açıklamadım ki.
Hı hı.
Kendi tartışmasını kendisi başlattı. Neden? Benim yaptığım basın toplantısından rahatsız olduğu için. Ben 3 bakanı, 2 bakanı istifaya açıkça onun önünde davet ettiğim için. Bundan rahatsızlık duyuyor. Şimdi konuyu başka alanlara çekiyor. Efendim bunu açıkla, bunu açıklamadın, şimdi bundan sonra açıklarsan. Bırakın bunları ya. Çocuk, yani çocuk ruhundan, haleti, ruhiyeti deriz biz ona. Bu atmosferden Davutoğlu'nun kurtulması lazım. Kesinlikle bundan kurtulması lazım. Yani ne var ortada? Sen davet ettin, ben geldim. Ben de düşüncelerimi gayet açık, net söyledim. Basın toplantısında senin gizli dediğin kısımları hiç gündeme dahi getirmedim. Öbür konulara oturdum. Ben açıkça basın toplantısı düzenleyerek açıkladım. Bunu yaptım ben. Ha diyor ki neden bunları açıkladın?
Kusura bakmasın yani benim Sayın Davutoğlu'na söylediğim şey benim Merkez Yönetim Kurulu'nda aldığımız karar gereği sormam gereken şeylerdi ve sordum. Hatta bazı konuları Sayın Davutoğlu yani daha fazla zor durumda kalmasın diye özellikle de açıklamadım. Yani kendi sorduğum soruyu da açıklamadım. Soru şuydu, onu da söyleyeyim. Sayın Davutoğlu demişti ki Suruç katliamının faillerini yakaladık, yargıya teslim ettik. Ben de Sayın Başbakan'a dedim ki Sayın Başbakan yakaladık teslim ettik diyorsunuz. Benim bildiğim bu canlı bombaydı ve öldü bu adam. Kimi yakaladınız teslim ettiniz? Ben onu sonra düzelttim dedi. Ben bunu kullanmadım mesela. Ben bunu kullanabilirdim. Ve diyebilirdim ki Sayın Davutoğlu canlı bombayla canlı bomba olmayan bir kişiyi aynı kefeye koyabiliyor diyebilirdim. Dalga da geçebilirdim. Ama o makama saygı duyduğum için ben onu düzelttim dediği için herhangi bir yorum da yapmadım. Yine aynı şekilde kendisine sordum. Siz dedim yaptığınız basın toplantısında diyorsunuz ki bu hükümet AKP hükümeti değildir. Bu şu anlama gelir. AKP hükümeti başarılıydı, bu hükümet başarısız. Siz bu hükümetin başbakanısınız. Kendinizi başarısızlıkla itiraf ediyorsunuz başarısızlığınızı. Hayır, bizim hükümetimiz çok başarılıdır dedi. Bakın ben bunu da tartışma konusu yapmadım. Düzelttiği için yapmadım. Şimdi yani benim ne kadar titiz bir özel çatışma alandan titizlikle kaçındığımı kendisinin de bilgisinin olması lazım. Ama geldi yok efendim siz devlet sırrını açıkladınız. Bana hangi yani verdiğin devlet sırlarından hangisini açıkladım söylesin. Şu sırrı açıklasın desin. Yok öyle bir şey.
Size devlet sırları mı verdi?
Devlet sırrı denirse. Yani zaten bakın az önce size söyledim. Adıyaman dediler, bizim raporlarda daha ayrıntıları var. Daha ayrıntıları var yani. Hangi sırdan bahsediyorlar?
Ama bazı itiraflarda bulundu diyorsunuz geçmişteki olaylarla ilgili.
Bazı açıklamalar, evet.